O değil lan, başka yerden.
Sonra haşhaş, tahin, şekerle karıştırıp her katına sürüyoruz. Yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz kendine gelsin, biraz daha kıvamını alsın diye. Ondan sonra bekledikten sonra tepsiye alıp pişirmeye veriyoruz.
Mermere serdikten sonra hamurumuzu bu şekilde ince bir şekilde açmaya çalışıyoruz. Bunu açtıktan sonra bir süre sonra oldukça, yani mümkün olduğu kadar açmaya çalışacağız bunu. Kıvrım olduğu zaman tel tel olmak oluyor bu. Ve bu şekil tekrar böyle sarıyoruz. Haşhaşlı pidemiz özellikle de tabii kara fırında piştiği için odunlu ateş oluyor. Lezzetini bizzat da oradan alıyor.
Üzerine de sürelim.
İçindeki malzemeler şeker, haşhaş, tahin. Aynı zamanda gerekirse hamurunuzun içine eğer özel kendi şeyinizi yaparsanız ekstra yağ kullanabilirsiniz hamurun içine ve şeker de kullanabilirsiniz.
Diyoruz.
Geçtikten sonra fotoğraf alalım.
Dur, dur, dur. Bir ustamız marifetli elleriyle, bilgisiyle bu pideleri çok güzel bir şekilde pişirip hizmete sunuyor. Bunun özelliği çok narin, tel tel olan kaliteli bir ürün. Hiçbir içinde hatalı bir ürün, yanlış bir malzeme yok. İsteğe bağlı şeker, isteğe bağlı tahin, isteğe bağlı olmazsa olmaz haşhaş mutlaka var. Yağla beraber hazırlanıp, açılıp düzenleniyor. Ondan sonra da kabarmasını bekleyerek fırına sürülüyor.